Allah dedi ki sen bu halde sen bilemedin. Hayır dedi. Bilmedin ama bileceksin. Bilmek için çabanı, gayretini sarf et, itminana gel dedi. Sümme kella sevfe ta'lemun. Hayır dedi Allah. Senin bir daha bilmen lazım. Şu anda bir daha bildin. Bir öncekinin yanlış olduğunu, yanıldığını anladın. Şimdi farklı biliyorsun. Tevhidi görüyorsun, tevhidde biliyorsun. Her şeyi Allah'tan biliyorsun ama hayır dedi. Bir daha bilmen lazım. Bir daha bileceksin dedi. Bir daha bilmeden olmaz dedi. Kella lev te'alemune ilmel yakin. Yakin bir bilgiyle bilmeyene kadar sen bunu öğrenmiş olmuyorsun. Evet. Yani önce Müslim olman lazım, sonra mümin olman lazım, sonra mümin ve Müslim olman lazım. Hem mümin hem bütünüyle Allah'a teslim olman lazım. Allah'ın emrettiklerine teslim olman lazım. Zahiri olarak aynı şekilde nefis mertebesi itibariyle önce itminana kadar gelmen lazım, itminanı bulman lazım. Bu yetmiyor dedi. Senin tevhidde olman yetmiyor. Bir daha bilmen gerekiyor. Bir daha çık buradan dedi. Bir daha yukarı çıkman lazım. Bu oradan çıktığı andan itibaren kemalata kadar bir bölümdür. Yani itminana kadar itminan ve itminandan sonrası. 3 bölüm. Ancak bu üçüncü bölümde leterevünnel cehim, her şeyi açık, seçik ve net görürsün. Allah kainatı niye yaratmış? Seni niye yaratmış? Senden ne istiyor? Nasıl yapmanı istiyor? Nasıl yaparsan doğru yapmış, kazanmış olursun. Nasıl yaparsan yanlış yapmış olursun. Sadece kendin için değil. Bütün insanların nasıl hüsranda olduğunu seyredersin, görürsün. Zaten ancak o zaman onlara yardım edebilirsin. Evet, bir de sümme letus'elunne yevme izin anin naim buyurdu. Sonra o gün bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Bu nimet zahiri nimet değildir. Naim, nimet demektir, nimetler demektir. Kur'an-ı Kerim'de bu kelime 16 yerde geçer. Hepsi de manevi nimetten bahseder. Manevi nimet. Hangisidir manevi nimet? Seni hangi nimetten hesaba çekecek o zaman? Ama sen böyle anladınsa artık manevi nimetin hesabını yapabiliyorsun.
Allah sana kendinden ruh nefetmiş. Seni kendine halife yapmış. Sana sıfatlarından, isimlerinden ikram etmiş. Bunu nerede kullandın? Bunu nerede heba ettin? Akıl nimetini vermiş, bunu nerede kullandın? Gönül nimetini vermiş, neyi sevdin? Neyin peşinden koştun? Evet. Biri eğer tevhidden öteye geçmişse, hem mümin hem Müslim olmuşsa, vahdetten kesrete bakıyorsa, zaten zahiri nimetin hesabını zaten geçmiştir çoktan. Ona da manevi hesap vardır. Manevi nimetlerin hesabı vardır. Evet. Verdiğim her nimetten seni hesaba çekerim dedi. Bunu veliye söylüyor. Birinci basamaktaki veliden en son mertebedeki veliye kadar bunu onlara söyledi. Sizi hesaba çekerim. Verdiğim bütün nimetlerden hesaba çekerim. Onu nasıl kullanmışsın? Nerede kullanmışsın? Onun için veli, itminandan sonraki veli bir an Allah'ı unutacak olsa küfre düşmüş olur. Bu zaten mümkün değildir. Unutsa, nimete ihanet etmiş olur çünkü. Evet, bütün peygamberlerin getirdiği söz La ilahe illallah'tır. Evet. Resulullah Efendimiz böyle buyurdu. Zaten böyle olduğunu biliyoruz. O zaman yolun başı da La ilahe illallah'tır. Sonu da La ilahe illallah'tır. Bunun için hem çokluk aleminden kurtulmamız gerekir. Toplamaktan, çoğaltmaktan kurtulmamız gerekir. Hem çokluğu görmekten kurtulmamız gerekir. Zaten çokluktan kurtulmadıkça tevhid olmaz, birlik olmaz. Şu anda Müslümanların birliğinin bozulmasının sebebi de budur. Birlikte, tevhidde olmadıkları içindir. Tevhid ile bakıp anlamadıkları içindir. Nefislerini tezkiye edip itminan bulmadıkları, bulamadıkları içindir.
Evet, bu yetmiyor. Bir de tevhidin tam tevhid olabilmesi için onun ne olması lazım? Onun kabre, hatta zürtümül mekabir, kabrini ziyaret etmesi gerekir. Kendi kabrini ziyaret etmesi gerekir. Biri diri olan birinin kendi kabrini ziyaret etmesi ne demektir? Kabirde kimi bulur? Kabirde ruhunu bulur. Vücut, beden ona bir kabir gibidir. Kabirdedir. Onun için kabirdekini ziyaret etmesi gerekir. Ziyaret edinceye kadar çokluktan kurtulamaz. Vahdete eremez. Kendi kabrindekini ziyaret etmeyene kadar, Allah'ın kendisine nefettiği ruhla buluşmayana kadar, onunla olmayana kadar, o olmayana kadar bilemez. Kella sevfe ta'lemun. Bilmiyorsun ama bileceksin. Diyelim ki bunu dünyada yapmadı. Ahirette bunu bilecek. Allah gösterecek. Neyi kaybettiğini ona gösterecek. Rabbini nasıl kaybettiğini, neyin peşinden koşup, neyi kazanmaya, neyi çoğaltmaya çalıştığını ona gösterecek. Buna karşılık neyi kaybettiğini gösterecek. Evet. Rabbimizi kaybetmeden, kendimizi kaybetmeden, ebedi hayatımızı kaybetmeden, çoğaltmaktan, çokluk, çoğaltma tutkusundan kurtulmamız gerekir. Rabbimizi kaybetmeden, çokluk aleminden kurtulup, tevhid ile bakmamız gerekir. Allah ile bakmamız gerekir. Her şeyi kendimizi Allah'a ait görüp, öyle anlamamız gerekir. Evet, ölüm gelmeden, kabre girmeden önce çoğaltmadan kurtulmamız gerekir ki, kabre girdiğimizde şok geçirmeyelim, şaşırmayalım. Sadakallahu azim.